Ya niye görünmüyorsun amına koydum şerefsiz ya? Al nasıl oluyormuş A F K'ysan? Ha? Nasıl oluyor oğlum A F K'ysan? Al amına koydum çocuklar. Oğlum ne oldu lan burada? Üf. Of oğlum açıldı çar. Ben ondan sırf onun için şey alıyorum ben.
Basamadan. Neyin hareketi bu?
Yaptın şöyle bir amına koydum ipneleri sizi. Oğlum babak yine oynadı orayı.
Kan çekiyor bu life. Ananı. Oğlum tek bana atıyor bu. Ve ölüyorum da yani.
Kurtardım bak yine kurtardım. Sezgin takibe takip.
Oğlum helal lan çocuk sana. Vallahi var ya yoksa konuşacak da orospu çocuk hepsi.
<laughs>
<laughs> Ölmeyecekti biliyor musun amına koyayım? Ne oldu yarrak?
Kimmiş o penta atacak? Geliyorum amına koydum onu oğlum.
X ayak.
Oh anasını siktim.
Hayır benden uzak durun.
Arkada olaylar var.
Okla oğlum senden ne güzel ayarlıyorsun bunu ya.
Oğlum var ya ben var ya.
Oo.
Hasan gördün mü? Muhakeme Sezgin'ini.
He.
<laughs> İyiydi değil mi?
Gördüm.
O kadar vurmanın bedeli kanla ödenecek. Oğlum ne kadar az canım kaldı lan.
Yo yo ölecekler, sıkıntı yok.
O kadar vurmanın bedeli kanla ödenecek oğlum.
Vallahi ne güzel <laughs> oldu. O kadar vurmanın bedeli kanlı ödenecek diyor.
Çektim Lux'u, çektim Lux'u. Tamam. İlla böyle mi yapak kardeş? Oh be, son anda.
Allah! Helal lan.
Ulti var ya, o saliseyle geldi, yemin ediyorum bak. <laughs>
Bilmiyordum, son durak almıştım çünkü. Ama iade edince alabildim. Tamam. Aksi gibi katada tank.
Adam böyle siktir ederler vallahi.
Çok iyi lan.
Adam böyle siktir ederler.
Çok iyi lan. Kaç kaç. Kaç durmaz da o.
Hmm. Böyle çarşıya gönderirler adamı.
Vallahi iyi oldu.
Şey, ışınlan var da gerek var mı? Geldim attım ışından abi.
Ya şunlara da devam edelim.
O zaman buyurun efendim.
Çok mu istiyordunuz oğlum bu fight'ı ha? Çok mu istiyordunuz oğlum bu fight'ı?
Oğlum ne geldik lan? Neyse biraz bekle, aşağı doğru geliyorum. Bekle. Geldim. Nereye gidiyorsun orospu çocuğu sen?
Ha helal lan.
Yat aşağı. Amına koydumun oğlu seni.
Tamam. İyi, bunu böyle böyle çözeceğiz ya bu adamla.
Çaldım.
Çok iyi lan. Yardır o zaman, yardır.
Görünmez çaldım lan. Ah be, biraz daha ya. Şunu şu Blitz Q'su lazım bana ya. Şunu ben daşaklarını bir alayım. Alayım mı arkadaşlar daşaklarını?
Alın amına koyayım taşaklarını. Siktir çekemedim onu ya. Ah siktir. Arkada sıkıntılar var.
Bana ulti atacak. Ah!
Aa çıkmış oradan. Vayne'e bak. Vayne öldü. Vayne öldü. Vayne öldü.
Oh! Ananı sikim, arkamda biri var ayrıca.
Nerede? Şurada biri var ya.
Ananı sikim, herkes benim peş peşte. Taşaklarınızı keserim. Hepiniz. Alayım.
Aynen o atmaya çalışırken.
Aynen kanka, onu yaparsın sen bana. He, oldu amına koyayım. Bak ben sana ne yapacağım şimdi. Bam amına koyayım al. Ölmeyeceksin ölmeyeceksin gel. Devam et buraya. Öldürtmeyeceğim ben seni burada. Bak tıkla ona adam gelince. Gelmiyor ya.
<laughs> Arada kaldı.
Helal. Salak oldu. Aptal herif.
Ananı sikeyim.
Onu artık şey yapamayız herhalde.
Ultiler. Ultiler atacağım. Taşaklarını ağzımıza doldururum.
Allah!
Allah işleri.
Benim hacı amca beni sattı. Ne diye sattın ki amına koyayım? Sezgin sıçış orası.
Yok yok sıçış değil, kazandık.
Oh! Oh oh, devam et devam et. Çok büyük makara var burada. Burada çok büyük makara var Sezgin.
Oğlum ne oynadın lan?
Yazmaya başla.
<laughs> Yat oğlum.
Yazmaya başla, bir sürü şey yaz.
Ne oldu? İt. Köpeği. Tavuk pilav.
<laughs> Kaç kaç.
Onu nasıl kim vuracak lan beni?
<laughs>
Niye bak? Tavuk pilav mı? <laughs> Aman okudum ne olur. Teksiniz şimdi. Ne yapacaksınız? He? Nereye lan? He? Helal lan çocuk.
Sana bir stun Sezgin. Yardım desteğin tillahını yaptım.
Vallahi var ya.
İpne geldi şurada. Gel. Al koş Sezgin koş yiğidim koş.
Doşlayamaz, doşlayamaz.
Ha, hala gözü bende. Hala gözü bende mal.
Öh be.
Koş Sezgin seni bu
Sanatın bir arayış, sonu gelmez bir yolculuk. İşte son sahne başlıyor.
Ne diyorsun sıçrayla?
Çaldım.
Niye ejderi aldın mı?
Oğuz üç kişi birbirine kattım.
Çok iyi yaptın o hareketi. Beni öldüreceklerdi. Çok güzel.
Sıçrayı tutayım mı? Hayır ya. Rek'Sai'ye bak, Rek'Sai'ye bak.
Çok güzel oynadık. Herkes orayı mükemmel oynadı la.
Evet harbiden güzel oynadık.
Sakın atar yapma ya. Tek derdimiz burada tutma. Amına koyayım ama buna da atar yapılır. Sezgin çok iyiydi la.
Vallahi çok iyiydi. <laughs> Ananı sikeyim böyle işte. Şu Kenan. Niye lag girdi? Ya arkadaş sal ya. Bari öleceğim oynayayım.
Evet evet. Helal. Aa vur vur Sezgin, askerleri vurdur. Orada vurdur Sezgin.
Oo! Oo!
<laughs> Öldüm dediği noktada amına koyayım.
Faker asıl dedi. Siker atar.
Oğlum ne çok asker birikti la. Hayda.
Gelin gelin o zaman böyle gelin.
Oh!
Böyle gelin arkadaşlar. Madem çok istediniz bu işi. Böyle ağlatırlar adamı. Böğürüyor, görüyor musun? <laughs>